Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Eninde sonunda yalancılığınızı insanlar anlar. Yalancılığınızı çok insanlar zaten anlamış durumda. Senin benim kapıma diktiğin polis bile benden helallik diliyor. Namert! Senin benim kapıma diktiğin polis bile benden helallik diliyor. Eninde sonunda insanlar anlıyor. Ama bugün ama yarın. Davamız haktır, yolumuz haktır. Alnımız da aktır. Korkacak bir şeyimiz de yoktur. Dolayısıyla her şey eninde sonunda ayan beyan ortaya çıkar. Hak bir müddet örtülebilir. Gerçekler bir müddet örtülebilir ama daima örtülemez. Gerçeği bir sene örtebilirsin. 2 sene örtebilirsin. 3 sene örtebilirsin. Ama sen gerçeği 30 sene, 20 sene örtemezsin. Ve o zaman o insanlar gelirler, helallik dilerler. Niceleri gelip benden helallik diledi. Kimi internetten yazarak, kimi telefon ederek, kimi yolda beni gördüğünde, kimi camide gördüğünde gelip helallik dilemektedirler. Kimi arkadaşlarımızı gördüğünde onları aracı yaparak helallik dilemektedirler. Ey namert düşmanlarım, şimdi ne yapacaksınız?